Gerçekten de.
Ayrıntıya takılmayalım da şöyle söyleyeyim size. E şimdi Samsun'un ileri gelenlerine sesleniyorum. Ne kadar ileri geldilerse artık. Bak bir kadın girişimci. iki yüz kaç kişi çalıştırıyor?
üç yüz otuz kişi iki yanda,
üç yüz otuz kişi iki fabrikasında kadın girişimci o kadar insan çalışıyor.
iki fabrika var yani atölye var.
Diyor ki beş yüz kişi çalıştıracağım diyor. beş yüz kişiye iş vereceğim diyor. Sayıyı arttıracak. beş yüz kişiyi istihdam ederim. Yeter ki belediye ve devlet arkamızda olsun. Hem de asgari ücret üzerinden ödeyeceğim diyor. Yani çalmayacağız diyor. Ne ver, devlet de onu, onu vereceğim diyor. Bu kadar insan boşta geziyor. E, aynı şekilde Sampa'yı anlatıyor. Sampa'da on altı bin beş yüz kişi çalışacak. Çalıştıracağım söz verdim diyor. Getir. Taahhüt etmiş. Bana yer verin. on üç tane fabrikası var Sampa'nın Samsun'da. Ürettiğinin yüzde doksan yedisini yurt dışına gönderiyor. Yani sırf milli kar yani. Dolar üzerinden, avro üzerinden satıyor yurt dışına. yüzde doksan yedisi araba parçası üretiyor bunlar Sampa'da. on üç fabrikası var. Bana alan verin diyor. iki bin beş yüz kişi çalışıyor şu an orada. on altı bin beş yüz kişi çalışacağım söz veriyorum on yıl içerisinde diyor. Kendi endüstri meslek lisesini kuracağım. Kendi fabrikamda çalışan işçileri ben eğiteceğim. Okuldan ben mezun edeceğim ve iş alacağım. İş garantili okul açacak. Ulan böyle bir şeye kim karşı çıkar? Sayın Valim, duyuyor musunuz? Bundan bilginiz var, haberiniz var. Samsun bunu konuşuyordu.
Ben özel kalem müdürü,
Bunu engelleyenlerin kim olduğunu biliyor musunuz?
özel kalem,
Bakanın haberi var, herkesin haberi var. E bunlara yer vermiyoruz.
buradan da buradan da sesleniyorum. Ee, özel kalem müdürüne bu konuları Sayın Valimize iletilmesiyle ilgili söyledim. Mustafa Rauf Bey'e.
Daha önce evet.
Ee, yani gerçekten de hani ilgilenmesini rica ediyoruz. Ee, yani özel kalemlerin işi e, bizim söylediklerimizi Vali Bey'e iletmesidir. Yani bu konuda bu konuda da detaylarıyla anlattım.
Olay
Buraya sahip çıkılması gerektiğini söyledim. Bafra Belediye Başkanı'nın burada siyasi partizanlık yaptığını söyledim. Bunun için de e, inşallah sesimizi duyarlar. Samsun kazanır. Önemli olan Samsun kazansın.
şimdi Vali Bey'le görüşmemizde bunu söyledikse kendisi konudan haberdar, biliyor, her şeyin farkındaydı ama orada süreci tıkayan bir şey var. E, tersane bölgesinde Sampa ve bu e, roket sanayi, sana, e, savunma sanayinde roket üretiyor adamlar, roket. A- Amerikan polisinin silahını Samsun'a gönderiyorlar. Geçen de haberlerde çıktı. Gurur verici bir şey. Yer vermiyoruz insanlara. Fabrika kuracak, işçi sayısını arttıracak diye.
Sayın Başkan, son sözlerimi şöyle bitireyim.
Dur şunu bitireyim ondan sonra.
Evet.
Şimdi ne Sampa'ya, ne savunma sanayine, Canik elli beşe yer vermiyorlar. Hikaye de şöyle, engellemeli ve yer vermeyiz diye yapmıyorlar bunu. Yer var, tersane alanı. Şu yanda milli emlakın ufak bir arazisi daha var. Onu da ekleyelim, hepsini birden verelim diye işi sulandırıyorlar. O yeri oraya katmak için iki üç sene daha gerekiyor. Ve iki üç sene, iki üç sene daha beklemeye tahammülleri yok bunların. Çünkü büyüdüler artık, İslam'a açtı, ürettiği malzemeleri yola koyuyorlar. Belediye geliyor topluyor, geri çekin. O kadar ya, sığmıyorlar artık, Samsun'a sığmıyorlar ve taşınıyorlar Samsun'dan bu firmalar, fabrikalar. La böyle bir şey olur mu ya? La vatan haini yapmaz bunu ya.
Anlatan da dilimizde tüy bitti.
Sayın Başkan, senin, senin, senin tansiyon, tansiyonu yükselmeye başladı.
Böyle bir şey olur mu ya?
Programı kapatalım. Son olarak da şunu söyleyeyim Sayın Başkan.
E düşündükçe aklıma gelecek söylüyorum. Samsun'da gençler işsiz geziyorlar.
Bu
Uyuşturucu batağındalar. E on altı bin beş kişiye iş vereceksin aynı anda ya.
hırsızlık, arsızlık.
Varsın AK, AK Parti versin, gitsinler e, fabrikada çalışmak isteyenler gitsinler, ismini yaz.
Aynen aynen.
Ne, kim olursa olsun ama iş sahibi olacak insanlar. Onlar önü kesilir mi ya? Vebaldir bu ya.
Bir de bir de sana şunu söyleyeyim Sayın Başkan.
Samsun'un vekiliymiş. Ne, ne, ne vekilisin sen ya? Nerenin vekilisin ya? Bunlar vatandaş bilmiyor mu ya? Bilmiyor tabii. Biz söylüyoruz. Bizden başka Ankara'dan gelen vatandaşlar vardı. Misal onları anlat. Bunları böyle söylüyor musunuz? E, söylüyoruz böyle. Bir şey yapmıyorlar mı? Kim yapacak? Bunu dinleyenler engelliyor ya bu Samsun'un önünün açılmasını.
Va Vallahi Sayın Başkan bir şey söyleyeyim mi sana? Ee, AK Parti'nin içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı'na olan sevgilerinden dolayı konuşamayan, o partilerine zarar gelmesin ama bizim gibi gerçekten doğruları düşünen çok insan olduğunu düşünüyorum. Hatta paylaşımlarımız da oluyor. Çok insan e, muzdarip bazı konularda Samsun'un bu şekilde anılmasından inşallah doğru yolu bulurlar diyoruz. E, yani gerçekten de
Ya birileri sanki kasten yapıyor ya. Tarım bitsin diye, sanayi bitsin diye uğraşıyor ya. Böyle bir şey olur mu ya?
maalesef maalesef. Şahsi hesaplar peşinde koşmalarını bırak.
Gene sinirlendik.
Evet. Kapat Sayın Başkan. Senin şekerin yükseldi. Bayağı da programımızda var mı var?
Kalanları da okuyayım. Birkaç tane daha kaldı. Efendim ne diyor Ramazan Semiz? on dokuz Mayıs Engizek ilçesinde bu tür rezaletler ilk değil sonda olmayacak. Rant paylaşımı devam edecek. Sözde hastane, beton yol, okul vesaire yaptılar. Yaptıkları için kıskanıyoruz diyor. Evet, İbrahim Akkuş, selam sabah. Aysun Macit, teşekkür ederim İbrahim kardeşim. İbrahim Akkuş destek vermiş. Aysun Macit, teşekkür İbrahim kardeşim desteğin için demiş. Aysun Macit de. Ramazan Semiz, Engiz'den Nebiyan Yaylası'na kadar yapılan yeni beton yolların incelenmesi gerekiyor demiş. Neden acaba bilmiyoruz. Vardır bir şey.
Değişik yani şey.
Bari Kılıç iyi yayınlar abi demiş.
Teşekkür ediyoruz Bari Bey'e.
Çalıştıkları kamu iş yerinde sendika talepleri dolayı işlerinden atılan arkadaşlarımızı unutmadık, unutmayacağız diyor Bari Kılıç. Biz de unutmadık. Siz de unutturmayın. Salih Yedi Yıldız iyi yayınlar sayın basın demiş. Aysun Macit, bu dediklerim lafla değil. dört yıldır tekim ve ne vergi borcum var ne S G K borcum var. Buyur işte. Biz bu kadını geçen, iş kadınını geçen on Ocak'ta çalışan gazeteci gününde ödüllendirdik. Elimizden gelen bu. Biz sizin farkında, farkındayız her şeyin, görüyoruz.
Ben o, o, onun sesini duyacaklarına inanıyorum Sayın Başkan. En azından Sayın Valimizin duyacağına inanıyorum.
Lafla konuşmuyoruz diyor. Dört yıldır tek başımayım. Ne vergi borcum var ne S G K borcum var da. üç yüz kişiyi çalıştırıyor da. beş yüz kişiye çıkaracağım diyor bunu. Bir destek ver. Para istemiyor sizden. Doğalgaz gelsin kapıma kadar. Kışı düşüyor. üç yüz elli kişi ısınacak orada. Tüp taşıyorlar ısınmak için.
Sayın Başkan tansiyonu yükselmeye başladı. Yorumlara devam et.
Hemen yanında devlet hastanesi var. Orada doğalgaz var. Oradan oraya çekecek. Bir elli metre, yüz metre, üç yüz metre. Altyapısı yokmuş. Yok bilmem planı. Planı ya. Siz yapın plan. Planı Aysun Macit mi yapacak size?